Arkadaşlar merhabalar. Yine ben Zekeriya Toprak. Sizlere her hafta maç tahmininde bulunuyorum arkadaşlar. Takip edenler bilirler. Ee, geçen hafta için maalesef yine fazla bir başarı gösteremedik. yüzde kırk altılık bir başarı gösterdik arkadaşlar. on beş maç e, söylemiştim. Bu on beş maçın yedi tanesini tutturabildik. Bu hafta sizlere on tane maç bildireceğim arkadaşlar. Ee, bu maçlardan da dediğim gibi e, söylenen bütün maçların illa e, kesinlikle tutacak diye bir asla böyle bir iddiam yok. Ve hiç kimseden de e, para karşılığı bir iddia talebim yok arkadaşlar. Ben sadece kendi yapmış olduğum Excel programı üzerinden maçların hangi oranda biter e, sonucuna ulaşmaya çalışıyorum. Onun istatistiğini yapıyorum. Ve bu şekilde sizlere e, bu hafta içerisinde öne çıkan maçları sizlere bildiriyorum. Bu sistemi nasıl yapıyorum ben arkadaşlar? Ee, bakın ben dokuz tane lig takip ediyorum. Her maçı takip edemiyorum. Her ligi takip edemiyorum. dokuz ligdeki oynanan bütün maçları ben bu şekilde sonuçlarını yazıyorum. Daha sonra bize bu maç sonuçlarını, alt üst gol sayılarını, ilk yarı maç sonucu oranlarını falan hepsini bize istatistiksel veri olarak veriyor. Ben e, size iki tane maç e, yorumunda bulunup diğer maçlarda aynı şekilde yaptığımı bilesiniz. E, iki maçı nasıl yapıyorum, neye dayanarak e, o sonuca ulaşıyorum onu söyleyeceğim. Ondan sonra yayını kapatacağım ve hepinize bol şanslar dileyeceğim arkadaşlar. E, videoyu beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basınız ve abone olunuz arkadaşlar. Hepinize şimdiden bol şanslar diliyorum. Bakın bu hafta e, Galatasaray'a bir dedim. Bu görünür bir pozisyon. Beşiktaş Fenerbahçe maçına üst dedim arkadaşlar. Bunu neye dayanarak söyledim? Onu göstermeye çalışacağım. Sistemimiz şu şekilde çalışıyor. Buraya ligi takip ettiğimiz ligi yazıyoruz arkadaşlar. Alt tarafta bu lige ait olan takımları otomatik olarak veriyor. Beşiktaş ev sahibi olarak ilk maçı yazıyoruz. Fenerbahçe deplasman. Onu da alt tarafa yazdığımız zaman arkadaşlar bakın Beşiktaş'ın on dört maçta dokuz tanesi üst bitmiş. on dört maçın on birini Beşiktaş kazanmış arkadaşlar. Kendi evinde ve bu on dört maçta otuz iki tane gol atmış. sekiz tane de gol yemiş. Karşı takım Fenerbahçe'de yine deplasmanda on dört maç yapmış. Bu on dört maçın on tanesini iki buçuk üst bitirmiş arkadaşlar. Ve on dört maçın on birinde Fenerbahçe kazanmış. Bu şu e, altmış dört ve yetmiş bir oranlarına dayanarak ben bu maça iki buçuk üst diyorum.
Ve bu maçta da karşılıklı gol var gözüküyor. Fenerbahçe'nin yüzde elli yedilik oranına istinaden. Beşiktaş açısından bakarsak da Beşiktaş'ta karşılıklı gol yok gözüküyor arkadaşlar. Ee, sistem iki üç gol olarak da gözüküyor. İlk yarı sıfır buçuk üst. Yani ilk yarıda mutlaka gol olur gözüküyor. Fenerbahçe açısından baktığımız zaman, Beşiktaş açısından baktığımız zaman da ilk yarı bir buçuk alt gözüküyor. Ben bu veriye dayanarak bu maça iki buçuk üst dedim arkadaşlar. Diğer bir maçı da neye dayanarak söylüyorum, onu da göstereceğim. Bakın Almanya Bundesliga Ligi'nde Hertha Berlin'le Bayer Leverkusen maçı var ve ben bu maça ilk yarı sıfır buçuk gol üstü demişim. Neye dayanarak onu söyledim, onu gösteriyorum size arkadaşlar. Lig bölümünü yazıyoruz. Almanya Bundesliga diyoruz. Hertha Berlin ve Bayer Leverkusen. Bakın Hertha Berlin'in on bir maçında ev, evinde yaptığı on bir maçın on birinde ilk yarıda mutlaka gol olmuş arkadaşlar. Deplasmandaki Bayer Leverkusen'de on bir maçın yedisinde gol olmuş. Bu maç şu Hertha Berlin'in on birde on bir maçında mutlaka gol olmuş verisine dayanarak ben bu maça ilk yarı sıfır buçuk üst diyorum. iki buçuk üst de gözüküyor bu maç arkadaşlar. Karar sizin. Ee, diğer maçları da ben alt tarafa yazıyorum. Ee, diğer maçlarda aynı şekilde tek tek inceleyip de buraya yazıyorum arkadaşlar. Ee, tekrar söylüyorum. Bütün maçların illa tutacak diye bir kesinlikle öyle bir iddiam yok. Ee, sizler de bu maçların içerisinden e, kendiniz irdeleyip kendiniz bir sonuca ulaşın ve en fazla dört tane maç yazın diye tavsiyede bulunuyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.